Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç'a ait. Buyurun Sayın Tunç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum. İstanbul Milletvekilimiz Sayın Abdullah Güler ve 73 milletvekilimizin Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik teklifinin görüşmelerinin sonuna geldik. Ben öncelikle teklifin görüşmelerinde katkısı olan tüm milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Komisyonda katkısı olan, görüş beyan eden tüm milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Teklif taslaktan itibaren çalışmalar içerisinde bulunan tüm milletvekillerimize teşekkür ediyor. Teklifin hayırlı olmasını diliyorum. Kanun teklifi 25 madde ama iki ana konu var bu teklifte. Birisi Amasra'da meydana gelen ve milletçe hepimizi derinden sarsan maden kazası ile ilgili kaza sonrasında şehit olan madencilerimizin geride kalanlarına sigorta süresi ve günü dikkate alınmadan, prim günü dikkate alınmadan maaş bağlanabilmesine dair maddeler var. Yine şehit madencilerimizin eş ve çocuklarından birinin kamuda istihdam edilmesine yönelik önemli düzenleme var. Böyle bir hak getiriliyor ve eş ve çocuk yoksa bu hakkın kardeş tarafından kullanılabilmesine imkan sağlayan önemli düzenlemeler var. Katkınız için çok teşekkür ediyoruz. Şehit madencilerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Geride kalanlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı olan madencilerimizin tedavisi Çam Sakura'da devam ediyor. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böyle kazalar bizlere göstermesin, yaşatmasın. Teklifin diğer önemli kısmı Alevi inancına mensup vatandaşlarımızla alakalı. Burada çok tartışmalar oldu. Çok görüşler beyan edildi. Öncelikle şunu ifade edelim. Alevi vatandaşlarımız eşit yurttaşlarımızdır. Bunun aksini söylemek hiç doğru değildir. 85 milyon vatandaşımız, 85 milyon vatandaşımız her biri devletinin birinci sınıf vatandaşıdır. Hiçbir vatandaşımıza dini, inancı, fikri, düşüncesi nedeniyle ayrım yapılamaz. Ayrım yapmak isteyenlere de fırsat vermeyiz. Bu topraklarda 1000 yıllık kardeşliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Şimdi kanun teklifiyle tabii biraz sonra oylama yapacağız. Kanun teklifiyle ne getiriyoruz da bu derece tepki gösteriyorsunuz? Kanun teklifiyle Alevi vatandaşlarımızın ibadethaneleri olan cemevleri ilk kez kanuna giriyor. İlk kez mevzuatımızda yerini alıyor ve bunlar çok önemli bir adım. Bu adımlara karşı gelmemek lazım. Bu adımları takdir etmek lazım. Bakın siz herkes karşı geliyor diyorsunuz ama bakın burada onlarca Alevi derneği ve vakfı var. Alevi dedeleri var ve bunun çok önemli bir adım olduğunu Cumhurbaşkanımıza ve bu kanun görüşmelerinde katkısı olan milletvekillerimize teşekkür ediyorlar. Bunun çok bir önemli adım olduğunu söylüyorlar. Bunlar da Alevi dedesi, bunlar da Alevi Vakfı, Alevi Derneği. O nedenle değerli arkadaşlar, bakın cemevlerinin ilk kez imar planlarında belediyelere ve il özel idarelerine imar planlarında cemevi alanı göstereceksiniz diyen bir kanuna nasıl itiraz edebilirsiniz? Buna itiraz edilmez. Belediyelere, büyükşehir belediyelerine, il özel idarelerine cemevi yapabilirsiniz. Alevi vatandaşlarımız da bunlardan istifade etsin diyen bir kanun teklifine nasıl itiraz ediyorsunuz? Anlaşılır gibi değil. Bunlar önemli adımlar. Bu adımları takdir etmek lazım. Bu adımları takdir etmek lazım. Tabii kanun teklifimizin öncelikle hayırlı olmasını, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii birçok madde var. Kanun teklifinde bu iki ana konunun dışında özellikle Antalya milletvekillerimiz burada. Onlar da bunu tabii ki dile getirmek istiyorlardı. Ama söz hakkı olmadığı için Antalya Kaş Kasaba Projesi Kıbrıs Barajı'nın yapımı nedeniyle
Buyurunuz efendim.
oradaki vatandaşlarımızın iskanla ilgili problemi bu kanun teklifiyle çözülüyor. Yine birçok Anayasa Mahkemesi'nin iptalleri doğrultusunda yasal düzenlemeler var. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum.